İzninizle telefona bir alo demek istiyorum. Alo.
Alo.
Buyurun efendim. Tanı tanıyalım sizi.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam Bartın'dan.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Hocam memleketinizden.
Allah'ın, evet, Bartın'dan arıyorum.
Memleketim Karabük.
Yakınsınız yani hocam.
Yakın, evet. Buyurun.
Buyurun.
Hocam kitap ehli e, müşrik, kitap ehli ne demek, müşrik ne demek, bunu sormak istiyordum.
Kitap ehli ve müşrik.
Evet. Beyyine suresi hocam.
Evet. Beyine
Allah-u Teala buyuruyor, o kitap ehli müşrikler gerçek delili görmeden iman etmezler.
doğru. Lem yekunillezine keferu min ehli kitap.
Evet, ben de, ben de delil olarak, uyarıcı olarak e, tüm hocaları uyarmak istiyorum hocam.
Hocaları mı uyarmak istiyorsun?
Evet hocam.
E, nasıl uyaracaksın?
E, cemaat diyor, önce hocalar iman etmesi lazım.
Kim, kim diyor hocaların iman etmesi lazım diye?
E, cemaat, cemaatle ben e, muhabbet ediyorum. Önce hocalar iman etsin diyor.
Yani camideki cemaatten bahsediyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Evet.
Her hocanın peşinde bir cemaat oluyor.
E,
E, ehli sünnet, ehli cemaat.
e, siz uyarırsanız sizin peşinizde de bir cemaat olur.
Evet, evet işte hocam, ben de bunu şey yapmak istiyorum.
E, ta, nerede tahsil yaptınız?
Yok, benim tahsilim yok, imanım var.
Bu bilgiyi bu uygulamaların birinde bulabilirsin.
Ee, evet hocam.
Hayır, şimdi siz neyi kastediyorsunuz? Şimdi ehli kitap ve müşrik ne demek diye sordunuz.
Evet, evet, ehli kitap nedir, müşrik ne demektir soruyorum hocam.
E, ehli kitap demek Allahu Teala'nın daha önce peygamber gönderip kitap verdiği insanlar demek. İşte Yahudiler, Hristiyanlar, onlara ehli kitap diyoruz. Müşrik ise Allah'a şirk koşan demek. Şimdi Allah Allah var ama Allah'ın yanına da yardımcı lazım demek. Müşrik bu, farkı bu. Siz kendinizi ne olarak konumlandırıyorsunuz? Niye hocaları imana davet ediyorsunuz?
Gerçeğe davet ediyorum hocam.
Hangi gerçeğe?
Hakka, hakla batılı karıştırmasına yani. Hakla batılı ayır, ayırt edeceğiz.
Güzel. Beyyine suresinde örnek verdim.
Ger, gerçeğe, gerçeğe ulaşacağız. Artık şu kutlu doğum olsun hocam. Birbirimizi kandırmayalım.
Kutlu doğum ne demek?
Gerçeğe ulaşalım.
Hayır, kutlu doğum ne demek? Peygamberimizin kutlu doğumunu mu kastediyorsun?
Evet, evet, gerçek doğum olsun artık.
Gerçek doğum dediğin peygamberimizin doğumu. Hatemün Nebiyyin. Resulullah Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam son peygamber.
Evet. Evet, maneviyatı, maneviyatı.
Ahir, ahir zaman peygamberi. Elimizde
Evet, ben de evvelki demedim hocam. Evvelimi Adem.
he.
Peki sen kendini ne görüyorsun? Ne, ne olduğunu zannediyorsun?
E, uyarıcıyım hocam, uyarıcıyım.
Uyarıcı olabilirsin.
Evet.
Tamam. Diyorsun ki
Bu, bu anlattığımız bu Kur'an'a, övdüğümüz bu Kur'an'a iman etmemiz gerek, gerek. Yani mecburiyiz.
e, e mecbur, onu herkes biliyor. Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi.
Evet. Evet.
Kitaba iman ettik, Allah'a iman ettik.
Evet.
Bunu Müslümanlar söylüyor zaten. O,
İşte bunu bunu özleştirelim hocam.
e bunlar anlatılıyor sevgili kardeşim.
Bu iman ettik demekle olsaydı bu halimiz bu halde olmazdı. Bak sen ben Ülke T V'de izledim. Yani anlattıklarına katılıyorum. Seni dışlamıyorum yani.
Evet. Yani tamam, teşekkür ederim.
Ülke T V'de izledim seni.
Pazartesileri ülkedeyiz, evet. Perşembe, pazar Kanal yedi'deyiz. Biz Kur'an'ı anlatıyoruz. Ee,
Biz tek çare, tek çare olarak hocam uyarıcı tüm bulalım. Bu iman ettik, iman ettik demekle bu yürümez.
yani sen e, şöyle söyleyeyim. E, Kur'an-ı Kerim'i biliyor musunuz? Baştan sona okudunuz mu?
Evet, bana Kur'an verildi hocam. Oku denildi.
Kur'an verildi mi?
Evet.
Ya Kur'an'a bir şey sorayım.
Öyle mi?
Onun manasını verebilir misin? Kur'an.
Yok ben e, e, tamam sor hocam.
Peki. E, Amener Resulü bima unzile ileyhi min rabbihi vel müminun. Bir anlamını verir misin?
O müminler, o müminler hala iman etmeyecek mi diye.
Hayır hayır, bak ben sana ayetin <laughs> manasını soruyorum.
Evet.
Amener Resulü bima unzile ileyhi.
Arapçam yok hocam, Arapçam yok.
E sen şimdi nasıl hoca oluyorsun?
Ben Allahü Teala size kendi dilinizden uyarıcı gönderirim buyuruyor.
Ama sen vahyi anlamadan nasıl uyaracaksın ki? Sen daha Kur'an'ı bilmiyorsun.
Ben anladım, Kur'an bana verildi. Ben Türkçe olarak biliyorum hocam.
E, Türkçe o zaman bana Nas suresinin manasını anlat bakayım.
Nas suresi manası işte.
He, söyle. <laughs> Sen, sen de gülüyorsun. Bir, bir...
Şeytandan, şeytandan Allah'a sığınırım diyor hocam.
Ya, o şeytandan Allah'a sığınırım. Kul eûzu bi rabbin nas.
Evet.
İnsanların Rabbi olan Allah'a sığınırım. Mel, Melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas.
Ha işte.
Hannas ne demek?
Arapçam yok hocam. Arapçam olsa saç yapacağım.
Şimdi muhterem kardeşim bak.
Ben Türkçe, Türkçe.
Türk
Size kendi dilinizden.
Türkçe Kur'an yok ki. Allahu Teala'nın lafzıyla inmiş Kur'an-ı Kerim'i.
E o zaman Türkçe'ye çevirip niye anlatıyorsun?
Peki bir hadisi şerif söyle bana bildiğin hadislerden, Peygamberimizin sözlerinden.
Sizin kazancınızın en güzeli alın terinizdir buyuruyor Allah-u Teala.
Aferin. İki tane hadis kitabı söyle ismini.
Hadis kitabı olmaz. Hadis Peygamberimizin kendi dilinden.
Hadisin kitabı olmaz mı?
Yok. Peygamberimizin kendi sözüdür.
E peki onların kitapları var. Sen onlardan hiç okudun mu?
Yok, okumadım. Benim okuduğum Kur'an.
Ya şimdi bak, dinimizin e, Kur'an-ı Kerim var, Allah'ın kitabı. Sonra hadis-i şerifler var, fıkıh kitapları var, akaid kitapları var. Akaid ne de akaid ne demek?
Ya hocam. Ya anlayamadım hocam.
Akaid ne demek?
Ya bilmiyorum işte.
Ya ya Türkçe biliyorsun da ilmin yok senin şimdi.
Türkçe biliyorum ben, Türkçe.
Yani daha sen birinci basamağa çıkmadan onuncu basamaktan konuşmaya kalkıyorsun. Sen
Yok yok. Çok hocam. Ben on yedi seneden beri basamak basamak ağır ağır öyle gidiyorum.
on yedinci basamağa mı çıktın?
on yedi sene oldu hocam.
on yedinci basamağa mı çıktın?
Ben ya yaya gidiyorum, yaya.
Kaç yaşındasınız? Ee, kaç yaşındasınız beyefendi?
Ka- kaç?
Ve elli üç yaşındayım.
elli üç yaşında.
elli üç yaşında her, herhangi bir e, ilkokulu, ortaokulu falan bitirdiniz. Ne okudun?
O zaman beş yıldı hocam. beş yılda bitti.
Ha, beş, beş yılda diploman var yani ilkokuldan.
Var hocam. Peki peki değil var. Bilmiyorum.
Peki sonra e, ne iş yaptınız?
Sonra çiftçi, çiftçi.
Tamam, sen
Çobanlık yaptım, çiftçilik yaptım.
şu anda ne yapıyorsun?
E, şu anda işte Kur'an ile Kur'an ile birleşiyorum.
Bartın'ın köyünde misin?
Evet, köyündünün.
Abi üç tane koyun al, iki tane tavuk al, horozlan, bahçeni ek, soğan sarımsak.
Tamam hoca.
Onlar seni mutlu eder. Bırak bu işleri. Sen kafanı yorma. Rahatsız olma.
Bak ben, ben yormayın değil mi hocam?
Yorma, yorma. Sen
Yormayın. Yok, ben zaten yorulmadım. O diyor.
sen sen böyle çiçeklerin arasında, çayırlarda güzelce yatıver.
Onlar ki onlar ki gerçeği görmeden iman etmezler.
Tabii on, onlar onları biz uyarırız. Sen bence köyde yumurtayla, taze yumurtayla, taze sütle çok güzel geçinirsin.
Biz de
Hiç onlarla.
biz de hakla batılı karıştıranları uyarırız hocam.
Tamam. Ee, teşekkür ederim. Senin e, duyarlılığın güzel ama kendi işini güzel yap. Köyde güzel şöyle taze yumurta sat millete.
Benim işim zaten hocam, taze yumurta satıyorum, satıyorum, onu da satıyorum.
He.
Ne yapayım, bir maaş yok hocam. Demin, demin dedin ya maaş, devletten maaş, Allah'tan sağlık.
He.
Allah da, Allah da sizden bir şey istiyor hocam.
Ne istiyor? Sen
İşte hakla batılı karıştırmayın diyor.
bir sepet taze yumurta gönder. Güzel parasını gönderirim ben.
Benim diyor sınırlarım var diyor hocam.
Tamam, ben bak e, seni sevdim. Taze yumurta gönder. Parasını gönderin.
Allah'ın sınırlarını geçmeyin hocam.
Yok yok, bir sepet taze yumurta gönder. Ben sana gerçekten.
Şura yirmi yediyi doğrula sen hoca.
Efendim?
Şu ara yirmi yediyi doğrula.
E, evet.
Şu ara, şura değil, şu ara yirmi yediyi doğrula.
Şimdi bak, şu ara ne demek?
Ya bilmem işte, şu ara Arapça. yirmi yediyi ben Türkçesini okudum da. yirmi yedinci ayet.
Şimdi bu kıymetli kardeşim, bak kendin e, dini yanlış anlamak da e, günah.
Evet. Evet evet işte ben bunu anlatıyorum hocam. Dini yanlış anlatmak, yanlış anlamak.
İşte yarım doktor candan, yarım hoca, yarım hoca ama sen çeyrek de olmamışsın şimdi, hemen hocalığa on yedi basamak birden çıkmışsın.
Buna, buna yarım hoca diyorlar hocam, yarım hoca.
Düşersen ayakların kırılır. O doğru değil.
Aa, hoca sen yüzüncü başama çıkmışsın maşallah. Allah nazardan saklasın.
Peki, e, peki efendim, e, sorunuz e, yoksa hemen size veda edelim.
Amin, amin. Peki, Allah yardımcın olsun.
E, diğer izleyicilerimiz de bekliyor.
Sana sağlık, afiyet, güzel günler diliyorum.
Allah Allah sabredenlerle beraberdir.
Ha.
Evet, doğru söylüyor.
Allah iman edenlerle beraberdir.
Amin. Allah imandan ayırmasın, Kur'an'dan ayırmasın.
Evet, Kur'an'la beraberim zaten hocam.
İnş, İnşallah.
Peki, hayırlı günler diliyoruz size hocam.
Allah'a emanet ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.